Hiper Zeka'dan herkese merhabalar babacığım. Şu an Metin Hoca'dasın. beşinci üniteye geçiş yaptık. Ünitemizin adı Demokratikleşme Çabaları babacığım. Kısa bir ünitedir. Zor değildir. Soru çıkma ihtimali düşüktür. Ama olsun, biz önem vereceğiz üniteye. Öncelikle dördüncü ünitede, önceki ünitelerde çözmediğin kazanım pekiştirme testi, yeni nesil test, test varsa çöz gel, kitabını kap gel, ödevini yap gel diyorum. Babacığım yeni açtım videoyu ya, ne kitabından bahsediyorsunuz? Konuyu anlattığım kitabı satın almak için açıklama kısmına bakabilirsin. Öncelikle arkana yaslan, çayını çorbanı her zamanki gibi al ve Metin Hoca ile gel. Evet, çok partili hayata geçiş denemeleri. Babacığım şimdi birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin temel amacı neydi? Düşmanı yurttan atmaktı. Tabii meclis içerisinde farklı görüşler olmasına rağmen birden fazla farklı siyasi parti yoktu. Bunun yerine işte gruplar vardı. Müdafaa hukuk grubu, işte tesanüt grubu gibi gibi. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı, saltanat kaldırıldı, cumhuriyet ilan edildi, halifelik kaldırıldı. Bunlar demokrasinin yerleşmesi adına, ulusal egemenliğin korunması adına önemli çalışmalardı, önemli inkılaplardı. Tabi burada e, Cumhuriyetin tam anlamıyla işlerlik kazanabilmesi için birden fazla partiye ihtiyaç vardı. Atatürk döneminde kurulan ilk siyasi parti Halk Fırkası, daha sonra biliyorsunuz e, Halk Fırkası'nın adı Cumhuriyet Halk Fırkası olarak değiştiriliyor. Ee, daha sonra çok partili hayata geçmek amacıyla iki tane çalışma var. Atatürk döneminde Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ve Serbest Cumhuriyet Fırkası burada yazıldığı gibi. Peki hocam bak burası çok önemli. Neden çok partili hayata geçmek istiyoruz? Şimdi demokrasi ve ulusal egemenlik kavramının yerleşmesini sağlayarak Cumhuriyet rejimini güçlendirmek istiyoruz. Yani Cumhuriyet rejimini güçlendirelim. Niye? Birden fazla parti, farklı siyasi görüş, yani farklı fikirlerin mecliste temsil edilmesini sağlamak istiyoruz. Peki hükümeti kim denetler? Meclis kısmen. E peki yaptığı çalışmaları kim eleştirebilir? Kim denetleyebilir? Muhalefet partileri. Muhalefet partisi olacak ki e, hükümeti denetleyebilsin. Bu amaçlar doğrultusunda çok partili hayata geçiş denemeleri yapılıyor. Ama biz ilk başta ilk kurulan parti olan Cumhuriyet Halk Fırkası'na bakacağız. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte kuruluyor. Abi inkılapların yapılması için, inkılapların rotasını çizmek için kurulduğunu ve bir siyasi oluşmaya ihtiyaç duyulduğu için kuruluyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk siyasi partisi Cumhuriyet Halk Fırkası'dır. Kurucusu ve ilk genel başkanı Mustafa Kemal Atatürk'tür. Abi ilk başta Halk Fırkası, Fırkası adıyla kuruluyor. Daha sonra yani Cumhuriyet'in ilanından sonra Cumhuriyet Halk Fırkası adını alıyor. Bak burası önemli. Ekonomide devletçilik ilkesini benimsiyor babacığım. Yani ekonomik yatırımlara devletin öncülük yapması, devletin destek vermesi, devletin kontrolünde yapılması gerektiğini savunan ekonomik politika olan devletçiliği savunuyorlar. bin dokuz yüz elli yılına kadar iktidarda kalıyor. İlk genel başkanı biliyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk, daha sonra İsmet İnönü e, başta oluyor. Atatürk ilkelerini parti programı olarak benimsiyor ve inkılapların uygulanmasını sağlıyor.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin başkanlığını bir ilk e, olarak Atatürk, daha sonra bir dediğim gibi İsmet İnönü yapmıştır. Buradan yani Cumhuriyet Halk Fırkası'nın özelliklerinden genelde soru gelmez. Ama şimdi anlatacağım partiden soru e, soru bankalarında, kurumsal denemelerde karşına çıkacaktır. Şimdi bak, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kuruluşu on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi dört. Çok fazla e, sürmüyor bunun şeyi, e, siyasi hayatı. beş Haziran bin dokuz yüz yirmi beşte kapatılıyor. İnkılapların çok hızlı yapılması, ordunun siyasetten ayrılması, bunlar partinin kurulmasında etkili bir kere. Yani bu bazı inkılaplara oluşan bir muhalefet var. O muhalefetten dolayı e, babacığım bu parti kuruluyor. Şimdi burada parti kurucularının adını kodlayacak olursam bak, Kazım Karabekir, burada kırmızıya almayı unutmuşum bu arada. Ondan sonra e, Ali Fuat Cebesoy, Refet e, Bele, Adnan Adıvar, Rauf Orbay. Karar diye kodluyoruz. Yani Kazım Karabekir, Adnan Adıvar, Rauf Orbay, e, Ali Fuat Cebesoy, ondan sonra bir de Refet Bele. Karar diye kodlayabiliriz baş harflerini. Babacım, Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci siyasi partisi, birinci muhalefet partisi. Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk kurulan ilk muhalefet partisi Terakki, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, ikinci siyasi partidir. Mustafa Kemal'in milli mücadeledeki yakın silah arkadaşları tarafından daha demin söylediğim gibi kurulmuştur. Bak, parti programında dini inançlara saygılı olacaklarını belirtti. Ekonomide de liberalizm modelini savundu. Abi liberalizm nedir? Ekonomide özgürlük. Devlet hiçbir şeye karışmaz. Ne haliniz varsa görün, Allah belanızı versin diyor. Abi yatırımcılar kendi parasıyla yatırımını yapıyor. Devlet karışmıyor bir şeye. Ekonomide özgürlüktür. Şimdi bu parti programında dini inançlara saygılı olduğunu belirtmesi olumsuz durumlara yol açıyor abi. Dini inançlara saygılıysan halifelik o zaman yeri gelsin babacığım. Bu benim dini inancım gibi düşünebilirsin. Şimdi abi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde Şeyh Said ayaklanması çıkıyor. Bu ayaklanmanın çıkmasında Terakkiperver'in parmağının olduğu düşünülüyor ve beş Haziran bin dokuz yüz yirmi beşte parti kapatılıyor. Böylece Atatürk döneminde çok partili hayata yönelik yapılan ilk deneme başarısızlıkla sonuçlanıyor ve Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılıyor. Abi Şeyh Said ayaklanması burada doğuda tabi partinin dini inançlara saygılı olacağını belirtmesi Atatürk o şekilde yorumluyor. Diyor ki partinin dini inançlara saygılı olduğunu belirten bir partiden iyi niyet beklenebilir miydi? Dolayısıyla bu ayaklanma çıkıyor abi. Ayaklanma çıktıktan sonra da Takrir-i Sükun kanunu çıkartılıyor. Ee, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılıyor. Abi isyan bastırılıyor. Tabi onun detayları var, işleyeceğiz. Şimdi gel iki tane soru çözelim seninle birlikte.
Ee, evet, Cumhuriyet'in ilanından sonra uygar ve çağdaş bir Türkiye oluşturmaya çalışan Mustafa Kemal bir ülküsünü daha gerçekleştirmeye karar vermişti. Bu da demokrasinin oluşturulmasıydı. Demokrasi Cumhuriyet'in Cumhuriyeti tamamlayacaktı. Halkın kendisini yönetmesini ve herkesin hakkına saygı gösterilmesini temel alan demokrasi çok partili siyasal yaşamla sağlanabilirdi. Abi çok partili hayata geçersen ulusal egemenlik bir kere güçlenir. Demokrasi güçlenir. Çok par- Devam edeyim. Yani paragrafı bitireyim. Bu nedenle Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı'nın bitiminden sonra demokrasiye geçiş için Halk Fırkası adıyla bir siyasal parti kurmuştur. Buna göre Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı'ndan hemen sonra bir siyasi partisi kurması ilkelerinden hangilere önem verdiğinin göstergesidir demiş. Babacığım şimdi şöyle düşünün. Birden fazla parti var mı? Var. Pardon, henüz yok. Bir parti kuruluyor. Parti kurmak, parti sayısını arttırmak çoğulculuk ilkesinde alacağız. Şimdi bir yerde birden fazla parti kurmak E, nedir? Çoğulculuktur. Ama burada Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası var mı? Yok. Ama bak şunu şöyle değerlendireceksin. Üçüncü öncülden bahsediyorum. Parti sayısını arttırma mantığını alacaksın. Onun için cevap bir, iki, üç. Abi birden fazla parti kurarsan halkın görüşleri mecliste daha çok e, yansır. Ulusal egemenlik güçlenir. Yani demokrasi güçlenir. Daha sonra demokratik bir devlet olursun. Daha sonra çoğulculuk ilkesi hayata geçebilir. Onun için D seçeneği bir ve iki ve üç sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, ilk soruya bakalım. Büyük Millet Meclisi'nde ve millet karşısında ulus, iş, ulus işlerinin serbestçe tartışılması ve iyi niyet sahibi kişilerin ve partilerin özel görüşlerini ortaya koyarak milletin yüksek menfaatlerini aramaları benim gençliğimden beri aşık ve taraftar olduğum bir sistemdir. Atatürk'ün yukarıda sözleriyle aşağıdakilerden hangisine olan gerekliliği vurguladığı söylenemez. Abi bir kere birden fazla parti istiyor. Siyasi parti istiyor. Halk Fırkası'nın kurulması olur mu? Olur. Çok, çok partili hayata geçilmesi olur mu? Olur. Birden fazla parti hangi ilkeyle ilgilidir? Çoğulculuk ilkesi. Çoğulculuk ilkesi nedir? Birden fazla parti kurulmasıdır. Siyasi parti olmasıdır. Halkın iradesi mecliste daha iyi yansır mı abi? A grubunu savunanlar, B grubunu savunanlar, C grubunu savunanlar. Hepsinin bir görüşü var. Bu görüşü savunan da bir siyasi parti var. Dolayısıyla halk iradesi mecliste daha iyi yansır. Ama yeni bir meclisin kurulması buradan çıkartılabilecek bir sonuç olmadığı için A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Soru iki ve dört ödevindir. Kitabını kap gel, ödevini yap gel. Ödevini yapmadan gelme bir sonraki videoya. Ben şimdi şuradan bakayım, bir yudum su alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ya Rabbim, çok şükür. Ne yapayım, biraz da çay içeyim. Evet, hazır mıyız? Gel bakalım, çok parti hayata geçiş denemelerine devam ediyoruz. Bak konunun özü aslında burada ama buranın özelliklerini konuşalım sonra.
Evet, şimdi Serbest Cumhuriyet Fırkası on iki Ağustos bin dokuz yüz otuzda kuruluyor. on sekiz Aralık bin dokuz yüz otuzda ortadan kalkıyor. Neden peki? Abi bir kere bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik krizi çıkmış. Biz siyasi yollarla bu ekonomik krizi azaltmaya çalışıyoruz. Yani demokratik yöntemlerle bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik krizlerinin etkilerini azaltmak, çok partili hayata geçmek, halkın hükümeti denetlemek, halkın görüşlerini daha iyi bir şekilde meclise yansımasını sağlamak amacıyla Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulduğunu söyleyebiliriz. Partinin kurucusu Atatürk'ün yakın arkadaşlarından biri olan Ali Fethi Okyar'dır. Partinin kurucularından bir tanesi de Atatürk'ün kız kardeşi Makbule Atadan'dır babacığım. Cumhuriyet döneminin üçüncü siyasi partisi ikinci muhalefet partisidir. Yani çok partili hayatta geçişteki ikinci denemedir. Şimdi Cumhuriyet döneminin ikinci muhalefet partisi dedim. Bunlar parti programında ekonomide liberaliz-, liberalizmi benimsediğini söylüyor. Yani serbest piyasa ekonomisi, özgür piyasa ekonomisini benimsiyor. Kadınlara siyasi haklar verilmesi gerektiğini, Cumhuriyete bağlı kalacağını ve laik, laiklikten yana olacağını belirtiyor. Burada herhangi bir problem liberalizm haricinde yok. Çünkü henüz liberalizme güç yetecek bir durumda değiliz. Ee, sermaye yok halkın elinde. Şimdi parti karşıtları halka, pardon, pa-, rejim karşıtları partiye girmeye başlıyor. Rejim karşıtlarının partiye girmesi nedeniyle Ali Fethi Okyar bakıyor ki bu iş iyiye gitmiyor, partiyi kendisi kapatıyor. Yani Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılmasında herhangi bir isyan etkili değildir. Ali Fethi Okyar İzmir'de konuşma yapmaya gidiyor. Atılan sloganlara yaklaşma bakıyor. Partilerin, hani parti binasında, e, gelenlerin, e, görüşlerine, fikirlerine bakıyor. Oo, bunlar Cumhuriyet karşıtı, bunlar inkılap karşıtı ama ortalığın karışmasına izin vermeden Allah razı olsun adam partisini kendisi feshediyor. Şimdi Serbest Cumhuriyet Fırkası kapatıldıktan sonra İzmir'de Menemen olayı çıkıyor abi. Bu bir isyandır. Bir sonraki videoda işleyeceğim ben bunu. Tabii bu isyanın çıkması da bu fesih olayının ne kadar doğru bir karar olduğunu gösteriyor zaten. Haklılığı ortaya çıkartıyor. Şimdi Serbest Cumhuriyet Fırkası da kapatılınca Atatürk döneminde bir daha çok partili hayata geçiş denemesi yapılmıyor. Abi bir tane yaptık olmadı, iki tane yaptık olmadı, bir daha neden deneyelim diyorlar. Tabii bu Atatürk döneminde de bir daha çok partili hayata geçiş denemesi yapılmıyor babacığım. Tabii çok partili hayata geçiş denemelerinin, bak burası çok önemli, soru gelir buradan. Başarısızlıkla sonuçma, sonuçlanması Türk halkının henüz çok partili hayata geçişe hazır olmadığının, demokratik hayata hazır olmadığının, bu yapılacak olan işte çok partili hayat inkılabına hazır olmadığını bize gösterir. Anladı? Yani tam anlamıyla işte inkılapları kavramamışız biz. Atatürk'ün ne yapmaya çalıştığını kavramamışız. Yani onun göstergesidir babacığım. Buradan soru gelir. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın özelliklerinden soru gelir. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın özelliklerinden soru gelir. Tamam. Şimdi bak bu partilere bakalım abi. Bak burada toplu bir şekilde öğreneceğiz şimdi. Sırayla gideceğim.
Ee, Atatürk döneminde kurulan partiler: Cumhuriyet Halk Fırkası kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurucusu Ka- Ka- Kazım Karabekir, Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurucusu Ali Fethi Okyar'dır. Cumhuriyet Halk Fırkası'nın kurucusu ve ilk genel başkanı Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ekonomide neyi savunuyor babacığım? Devletçilik ilkesini savunuyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk siyasi partisidir. Köklü inkılaplar yapılarak her alanda ülkenin kalkındırılması gerektiğini savunuyor. Diğer taraftan günümüzde siyasi varlığı devam ediyor. C H P yani ha bunu anlamamız imkansız. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'na bakalım. Kurucusu Kazım Karabekir. Bak burada ekonomide liberalizmi savunuyor abi. Yani özgür piyasa ekonomisi, serbest piyasa ekonomisini savunuyor. Ee, çok partili hayata geçiş amacıyla kurulan ilk muhalefet partisi ikinci e, siyasi partidir. Bak burada inkılapların aslında yapılma şekline karşı çıkıyor. Diyor ki köklü inkılaplar, hızlı inkılaplar yerine zamana yayılarak yapılması gerektiğini savunuyor. Şeyh Said isyanı ile kapatılmıştır babacığım. Tabi burada parti dini düşüncelere saygılıdır e, ifadesine parti programında yer vermesi başlarını ağrıtıyor abi. E, saygılıysan o zaman halifeliği geri getir. Getir babacığım. E, o zaman al sana isyan, parti kapatılıyor. Şimdi Serbest Cumhuriyet Fırkası kurucusu Ali Fethi Okyar'dır. Tıpkı e, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nda olduğu gibi ekonomide liberalizmi savunuyor. Çok partili hayata geçiş amacıyla kurulan ikinci muhalefet partisi, üçüncü siyasi partidir Türkiye Cumhuriyeti tarihinin. Kadınlara siyasal haklar verilmesi gerektiğini savunuyor. Rejim karşıtları partide toplanmaya başlanınca Ali Fethi Okyar tarafından parti kapatılıyor. Olay bu. Bak şu maddeye çok dikkat edin. Çok partili hayata geçiş denemelerinin yapılma amacı ne? Hükümeti denetlemek, çoğulculuk ilkesine e, işlerlik kazandırmak, ulusal egemenlik yani demokrasiyi güçlendirmek. Ve çok partili hayata geçiş denemelerin başarısız olması Türk halkının henüz çok partili hayata geçişe hazır olmadığının, bu hayata hazır olmadığını göstergesidir. Bunları bilmen senin için yeterlidir babacığım. Aa, anladın? Helal. Evet, şimdi metinde bilgisi verilen siyasi partiye bakalım. Genel Başkanı Fethi Okyar bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi sırasında mevcut hükümetin uygulamalarına seçene-, seçenek olacak yeni görüşler üretmek, mevcut hükümeti denetlemek, halkın istek ve görüşlerini yansıtmak amacıyla bin dokuz yüz otuz yılında kuruluyor. Abi Fe-, Ali Fethi Okyar tarafından kurulan parti direkt Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır diyebiliriz. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası biliyorsunuz ki, Kazım Karabekir tarafından, Cumhuriyet Halk Fırkası Mustafa Kemal Atatürk tarafından, Hürriyet ve İtilaf Fırkası zaten Cumhuriyet döneminde kurulmamıştır. Evet, buna bakalım. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın programının bazı maddeleri aşağıda verilmiştir demiş. Verilen bilgilerden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Cumhuriyetçi ve milliyetçi esaslara bağlı kalınacaktır. O zaman milli egemenliği benimsiyor. Çünkü cumhuriyetçilik demek ne demek? Milli egemenlik demek. Seçimler tek dereceli yapılacaktır. Kadınların siyasi haklara kavuşması sağlanacaktır. Kadınlarla erkekleri siyasi anlamda eşit hale getirmeye çalışıyor. Vergiler halkın gücüne göre belirlenecektir. Bu adaletle ilgilidir.
Ee, yabancı sermayenin ülkemize girmesi sağlanacaktır demiş. Serbest ekonomi eşittir liberalizm olduğu için ekonomide liberal politikaları benimsediğini söyleyebiliriz. Laiklik ilkesine aykırı davranmıştır. Hayır abi, aykırı davranmıyor. Burada laiklikle ilgili bir şey var mı? Bakalım, yok. Ama burada laiklik ilkesini benimsiyor Serbest Cumhuriyet Fırkası. Ki ver, verilmeyen bir şey. Ne demiş? Verilen bilgilerden hareketle. Abi buraya göre konuşacağız. Laiklik ilkesiyle ilgili bir şey vermediği için D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Babacım, bir sonraki videoda İzmir suikastı ve Türkiye Cumhuriyeti'ne yönelik tehditlerle ilgili konuşacağız. Bu konumuz bundan ibaret. Bu üniteyle ilgili soru gelirse buradan gelir. Ona göre aklını başına devşir, buraya iyi çalış. Seni çok çok seviyorum. Açıklama kısmına bir göz at. Kafanda biraz topla, bol soru çöz, ödev yapmadan gelme. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sana kurban olurum.